Hemen Caner Bey'e dönmek istiyorum.
Dönelim.
Evlilik anlayışını sormak istiyorum İslam'da. Çünkü kadının kayıtsız şartsız itaat etmesi gerektiği erkeğe söyleniyor.
Evet.
İslam'ın evliliğe bakış açısı nedir?
İslam'ın e, bir kere hem erkek hem kadına bakış açısı, e, erkekle kadının en önemli vazifesi bir yerde Allah'a itaat etmektir. Yani Allah'a itaatın da en önemli şey mesela Allah'a şirk ortak koşmamaktır. Allah'a işte şükretmek, yani Allah'ın emirlerini yapmak, yasaklardan kaçınmaktır. Yani burada da bir kadın erkek ayrımı yapmaz. Burada işte çok bana göre e, sorunlu ve hastalıklı bir zihniyet oluşuyor. Yani siz Allah'a itaat üzerinden tanımlanan bir kullukta bu sefer kadına erkeğe itaat üzerinden bir kulluk tanımlıyorsunuz. Yani bu İslam açısından, yani şirk demek istemiyorum çünkü İslam açısından şirk çok ağır bir terimdir. Ama e, çok çok sorunlu bir anlayış. Çünkü siz o zaman yani en temel vazifesini kadının, yani Allah'a kul olmanın yanında, yani bir Allah'a kul olman senin için temel bir şey, bir de senin cennet vizeni adeta senin erkeğe itaatin alacakmış gibi bir şeyler anlatıyorsun. Literatürde birçok anlatımda böyle. Koca kadınların işte iyi, salih, Allah'ın beğendiği bir kadın olmak istiyorlarsa işte kocalarına itaat etmeleri gerektiği anlatılıyor. Ve bu anlatılırken o kadar Kur'an'a aykırı, İslam'a aykırı şeyler anlatılıyor ki mesela şuna benzer bir şey anlatılıyor. Diyelim ki kadının annesi babası hasta. Onları görmeye gidecek. Kocası diyor ki ben senin evden çıkmanı istemiyorum diyor. Hasta anne babasını ziyarete bile gidemiyor. Veya kocası gitmeni istemiyorum dedi diye diyelim kocası seyahate çıkmış. Annesi babasından biri ölüyor, onların cenazesine bile gidemiyor. Şimdi Kur'an'da mesela anne babanın gözetmek, yani hayırlı bir evlat olmak bir dini vecibe olarak da insanlara sunulmuş. Siz böylece ne yapıyorsunuz? Kur'an'ın böyle dini bir vecibe olarak sunduğu şeyi kocanın adeta nesedebileceğini, yani yok edebileceği şeklinde bir din anlatmış oluyorsunuz. Buna benzer mesela anlatımlar var. Yani hadis başlığında kitaplara girmiş ki dediğim gibi onlar asla peygamberimizin söylemesine olanak yok. Çünkü peygamberimizin Kur'an'la çelişen, yani Allah'tan kendisine gelen bir vahiy varken peygamberimizin Kur'an'a uyması Kur'an'da söylenirken onun Kur'an'a aykırı bir din diğer taraftan da e, anlatıyor olması mümkün değil. Ha burada bir görüyorsunuz yani mesela evden çıkıp çıkmaması, girip girmemesi, hatta dini farzları yaparken de burada değil mi? Yani mesela işte anne babasına bakmak dini bir farz. Yani onların hakkını gözetmek.
Evet.
Tamamen kocanın iznine bağlanmış bir şey görüyoruz. Ne oluyor burada? İşte Allah'ın emirlerinin önüne kimi yerde erkeğe itaatin geçirildiğini görüyoruz. Mesela ne bileyim işte cinsel ilişkide benzer şey geçiyor. Yani erkek ister işte kadın yapmaz sonra şöyle lanet edilir. Yani kadınlar erkeklere her istediklerine itaat ettirtmek için bunu din üzerinden söyletmeye kalkmışlar. E tabii ki en çok iş, kendi işlerine gelen en önemli olan da neydi? Kendilerine itaatin garantiye alınması. Bu da öyle bir şey yapılmış ki erkeğe itaat eşittir Allah'a itaat. Çünkü erkeğe itaat de bir nevi ibadet. Kocasına kadının itaati bir nevi ibadet Gibi sunulmuş. Ne yazık ki.
Namaz kılan kişinin önünden kadının, köpeğin ve eşeğin geçmesi halinde namaz bozulur şeklinde bir söz hadis olarak rivayet ediliyor.
Evet.
Bu doğru mu?
Bu elbette ki uydurma ve bu uydurmanın mesela farkına varıp da bunu uydurma olduğunu ilk söyleyen ve düzelten bizim bildiğimiz Hazreti Ayşe, peygamberimizin eşi. Böyle bir uydurmanın ortada dolaştığını görürken diyor ki ya kardeşim biz beraber aynı evde yaşıyorum ben peygamberle. Ben peygamberin önünde yatıyordum ve peygamber namazı kılıyordu. Yani kadın namazını bozuyorsa demek ki işte o zaman e, benim de önünden çekilmem lazımdı. Yani bunun uydurma olduğunu da farkına varıp düzeltmiş. Yani hadis olarak aktarılan sözlerin içinde uydurma olduğunu fark edip bunları düzeltmeye gitmenin böyle Hazreti Ayşe'ye giden bir tarihi var. Kısacası burada herkesin şunu anlaması gerekiyor. Yani bir insanın bu hadistir denmesi, peygamberin bunu söylediği anlamına asla gelmez. Çünkü peygamberin vefatından sonra üçüncü asırda e, birçok kimse, kimisi dini sevdirmek için, kimisi dini bozmak için, kimisi kendi geleneğini dinselleştirmek için, kimisi daha evvelden e, kendi dinini, evvelden Zerdüşt'se Zerdüştlüğün, Yahudiyse Yahudiliğin, Hristiyansa Hristiyanlığın inançlarını İslam'a sokmak için bir sürü şeyi hadis başlığıyla dinin içine sokmuşlar. Ve şu anda ne yazık ki özellikle bu kadınlara öğütler, işte kadın ilmihalleri tipi kitaplar var. Bunların içi bu malzemeyle tıka basa dolu. Ondan hep diyorum, eğer ki bir kadınla ilgili bir anlatım veya aslında başka konular için de aynı şey geçerli. Size sunulursa bunun Kur'an'dan temelini arayın. Kur'an'dan temelini kimse gösteremezse bunun dinsel bir temeli yoktur. Bu kanaate varın. İşte bu da deminki uydurma böyle. Ve Hazreti Ayşe bunu düzeltmiş ama Hazreti Ayşe'nin yetişemediği de ne yazık ki birçok uydurma var.
Mutlaka.
Düzeltilmemiş.
Hazreti Ayşe denilince Hazreti Ayşe ile Peygamber Efendimizin altı yaşında evlenip dokuz yaşında gelin güvey olduğu şeklinde bir e, rivayet var.
Evet.
Çocuk kızla İslam dininde evlenilir mi?
Asla evlenilemez.
Bu doğru mu yani?
Bu tabii ki böyle bir e, uydurma var. Bu da tabii ki uydurma. Bu bana göre şöyle olmuştur büyük ihtimal. Yani kendisi hadisleri nakledenlerden veya hadis nakledildiği dönemdeki yöneticilerden bir kısmı böyle çocuk yaştakilerle evlendirilince onun yaptığını meşrulaştırmak için büyük ihtimal, tabii ben bunu tahmini bir hikaye olarak anlatıyorum. Yani bir şey niye uyduruldu, uydurulduğunu söylemek bence kolay da niye uydurulduğunu tahmini ancak tahminler yürütebiliriz. Büyük ihtimal kendi çocuk yaştakinin evlenmesini ve o dönemdeki bir yöneticinin evlenmesini millete normal göstermek için aa, peygamber de bunu yaptı diye bir şey uydurmuşlar. Bu kadar basit. Nitekim başka anlatımlara baktığımızda mesela Hazreti Ayşe'nin kız ablası var Asma adında. Onun mesela yaşı, ölüm tarihine baktığımızda onunla ilgili hesaplar yapılıyor. İşte şu yüz yaşında şu yılda öldü deniyor. Hazreti Ayşe ile onun arasındaki yaş farkı var. Oralardan gittiğinde Peygamberimiz de o yaşta evlenmiş olmasının mümkün olmadığı, çok daha büyük yaşta olduğu çıkıyor. Mesela Muhammed Hamidullah Hoca gibi E, bu İslamlık dönemleriyle ilgili işte o siyerle ilgili e, yazan hocalar da mesela bu rivayetin yanlış olduğunu, yaşının çok daha büyük olması gerektiğini başka malzemelere dayanarak söylüyorlar. Fakat buradaki en önemli şey şu. Kur'an'da evlilikle ilgili iki kavram var. Bu yani tarihsel malzemeden önce. Birincisi evlilik yaşı diye bir kavram var. Kur'an'da evlilik yaşına dikkat çekiliyor. Şimdi evlilik yaşı da minimum iki tane kavram var yani dikkat edin, bu birincisi. Evlilik yaşı da minimum ergenliktir. Biz de biliyoruz ki evlilik yaşı şu andaki tıbbi araştırmalardan on iki on üç yaşından önce ergenliğe kızlar girmiyor. Geçmiş dönemde Araplarda giriyorlardı, sıcaklarda giriyorlardı diyenler var. Bu tamamen uydurma. Mesela Bağdat'ta şu andaki ortalama buluğa girme yaşı on üçün üstünde. Türkiye, hayır.
Ama on iki on üç de çok küçük.
Bu birinci şart, daha ikinci bir şart var.
Anladım.
Yani ama bu bile onun uydurma olduğunu gösteriyor hadisin. Şimdi Kur'an evlilik yaşına e, e, girer girmez yani o buluğ yaşına girer girmez evlendirebilirsiniz demiyor. Ama şartlardan biri bu minimum. İkincisi Kur'an'da rüşt diye bir kavram var. Bakın bir bedensel olgunluk, evlilik yaşına dikkat etmek lazım. Bu direkt geçiyor Kur'an'dan. Bir de dolaylı olarak çıkan şey bir de rüşt. Yani akli olgunluk kavramı çıkıyor. Şimdi Kur'an'da akli olgunluğa erişince mesela yetimlere mallarını teslim etmek geçiyor. Çünkü akli olgunluktan önce biri, e, biri onun mesela malını çarçur edebilir, yok edebilir. Buradan gördüğümüz şeylerden birisi bir insanın malla ilgili e, anlaşmalar yapabilmesi için, malla ilgili değerlendirme yapabilmesi için bir rüşte ihtiyacı var. Bir akli olgunluk. Kur'an tam yaşını vermiyor ama bir rüşte dikkat çekiyor. Şimdi evlilikte de bir nafakası, mehir dediğimiz İslam'da bir olay var kadının aldığı. Yani boşanırsa yarın ne alacağı veya evliliğin başında ne alacağı şeklinde başlangıçtan görüşmeler var.
Evet.
Yani evliliğin maddi bir görüşmeyle alakalı yönü de var. Kısacası o zaman evlilik yapacak kimsenin e, ergenlik çağıyla beraber ayrıca bir rüşt sahibi yani akli olgunluğa da erişmesi gerekir. Kısacası bu iki şartı birden varsa insan evlenebilir. Kur'an tam yaş vermiyor ama iki kavramı veriyor. Rüştünde ne olacağını biz karar verelim akli olgunluğun. Ama bu bana göre dediğiniz gibi on iki on üçte olamaz. Onun da daha üstünde bir yaş olması lazım. O e, ama hangisini bunlardan alırsak alalım. Demek ki o dokuz yaşla ilgili gerdeğe girdi ve altı yaşta evlendiğiyle ilgili izahların e, bir uydurma olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bugün de İslam'a atıfla bu çocuk yaşta evliliklerinin temellendirilmesinin mümkün olmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bugün işte küçük çocukları e, Onların onayı olmadan evlenmek. Çünkü rüşt de ne demek? Akli olgunluk olunca kimle evlenip evlenmeyeceğine de karar verebilecek. Yani mal, mal hakkındaki etkileşimi, mal hakkındaki alışverişe karar verebileceği gibi kimle evlenip evlenemeyeceğine karar verecek ve kendi hür iradesiyle kimle evlenip evlenemeyeceğine karar vermesi lazım. Yani kızların hür iradesiyle kimle evleneceğine karar verebileceği ancak bir akli olgunlukta evlendirilebilir. Kur'an'dan da çıkan bir ifade, rüşt ifadesi.
İstiyorum ya da istemiyorum diyebilecek yetideki kızlar.
Ha. Ha. Kimse o yüzden Allah'ın dinini kendi maddi menfaatleri için, kimse işte bugünkü Kur'an'daki mehir kavramıyla alakası yok. İşte başlık almak için, şunu yapmak, bunu yapmak için, kendi gücü için, bilmem nesi için, menfaati için çocuklarını çok genç yaşta, çok böyle alakası, çok yaşlı kimselerle veyahut da yaşlı olmasa da ne bileyim yani. Onun en azından razı olmayacağı kimselerle evlendirenler var. Bunların asla İslami bir kökeni yoktur. Tam tersi bu tip şeylerde İslam'ı kullanmak, yani Allah'ın söylemediği şeyleri Allah'a söylettirip e, o kızlar, o çocukları sömürmek e, dine yapılabilecek en büyük bir ihanettir. Yani buna dikkat etmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kadının İslam'daki yerini konuştuk. Çok güzel sorular, çok duyduğumuz, çevremizde e, dinlediğimiz tabirlerdi maalesef ki bunlar.
Evet.
Bunlara çok güzel açıklık getirdiniz. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi programlar.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Eksik olmayın. Çok sağ olun.
Elinize sağlık bu arada.
Evet.